Herkese merhaba, mutlu bir cumartesi olsun. Bugün cumartesi çünkü. Bugün istedim ki sizinle biraz sohbet edelim. Hem son zamanlarda beğendiğim bir şeyleri paylaşayım, hem de bir cumartesi günüm nasıl geçiyor bunu sizinle paylaşayım istedim. Öyle, başka bir şey yok. Ben sizi daha iyi tanıyayım, siz de beni daha iyi tanıyın istedim. Siz beni buradan görüyorsunuz ama ben sizleri göremiyorum. O yüzden siz de yorumlarda fikirlerinizi, düşüncelerinizi, sevip sevmediğiniz şeyleri yazarsanız bir sohbet edasında yorumlarda konuşup karşılıklı birbirimizi daha iyi tanıyabiliriz. Ben de sizi orada tanımış olurum. Çünkü yorumların hepsini okuyorum gerçekten. Beni Instagram'dan hala takip etmiyorsanız Instagram hesabımı buraya yazıyorum. Beni oradan Instagram üzerinden takip ederseniz günlük anlık paylaşımlarımı da görebilirsiniz. Şimdi ilk önce bir önceki videoda bir etkinlik başlatmıştım. Bakın şu şekilde motifler yapmaya başladık. Bunlardan yılbaşı için kendimize çok güzel bir hırka yapacağız. Benim bu koton iplerle yapıyorum ben. Siz de bu şekilde koton ip tercih ederseniz her iple olur. Ama koton ipler ömürlük ve bu kadar emek sarf ederek yaptığınız bir şeyin yıkamalarda bozulmasını ben açıkçası istemiyorum. O yüzden örgü örerken kaliteli ipler kullanıyorum. Size de o şekilde tavsiye ederim. Çünkü bana yazıyorsunuz şu ip bu ip olur mu diye. Her ipten olur, sadece ömürlük olmasını istiyorsanız biraz kaliteli bir ip kullanırsanız daha iyi olur. Siz de bu motiflerden yapabilirsiniz. Eğer daha önce hiç örgü örmediyseniz bile yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten kolay ve ben anlattım. Videonun linki de buraya koyuyorum. Takıldığınız yerler olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Sonrasında son zamanlarda bu ayki bir diğer ip favorim de aslında elimde olalı bir seneden fazla oldu. İlk çıktığında denemek için almıştım zaten. Ama şu ipler, bunlarla toka yapmıştım. Instagram'da paylaştım Reels videosunda. O kadar güzel oldu ki tokalar. Ya şu an hatta saçımda da var, bakın şu şekilde göstereyim. Yani aşırı güzel, hazırmış gibi oldu ve yapması çok kolay. Yani arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz, çocuklarınıza yapabilirsiniz. Kendiniz kullanmak için yapabilirsiniz. Ben bir sürü yaptım. Hem yeğenim Bergü için yaptığım renk renk, hem kendim de kullanıyorum. Şöyle bu ne? Etrofil rabbit ipi. Bakın. Bu ipi internetten alabilir, tuhafiyelerde bulabilirsiniz zaten ama internette satan bir yer bulursam onun linkini aşağı koyacağım. Antalya'da tuhafiyelerde var çünkü. İnternetten almadım. Bir diğer favorim de biliyorsunuz artık maske, sürekli maske kullanıyoruz. Kullanmamız da gerekiyor. Gerçekten çok önemli. Cerrahi maske olarak ben şu Medizer'in maskelerini çok çok beğendim. Ve Rengarenk olmaları. Çünkü yani beyaz maske takmak istemiyorum. Neyse ben renkli renkli seviyorum. Bakın şöyle rengarenk cerrahi maskeler var. Renkli olduğuna bakmayın. Bunların hepsi cerrahi maske böyle. Kıyafetinize uygun renklerde takabiliyorsunuz. Ve ben bu maskelerden ikinci kutum bu. Bu maskelerin linkini şeye koyacağım. Açıklama kutusuna koyacağım. Oradan alabilirsiniz. Gerçekten yüzünüze şıp diye oturuyor. Aşırı kaliteli. Ve ben bunları yıkadım bir kere de. Yıkayıp denedim acaba bozulacak mı falan diye. Tabii öyle yıkarken çitilemiyorum. Sadece mikrop öldürme amaçlı yıkıyorum ve bunlar yıkanabiliyor. Onu söyleyeyim. Maske yıkanır mı demeyin. Cerrahi maske de olsa yıkanıyor. Ve hiç bozulma yapmadı. Eğer nasıl yıkadığımı görmek isterseniz onu yorumlara yazın. Onu ekstra gösteririm. Maskeyi gerçekten bakmanızı öneririm. Bir diğer favorim de ben dışarı çıktığım zaman, özellikle işte şu son zamanlarda bir yerde oturup kahve içmek istemiyorum. Açıkçası korkuyorum. <laughs> O yüzden şöyle minik Madame Coco'dan termoslar indirimdeydi. Bunların linkini bulursam aşağı koyacağım. Hatta bakın şunu Arda için almıştım siyah diye. Çünkü bunlar bir kişilik. Yani içine koyduğunuz kahve bir kişilik. Ve beyaz olanı kendim aldım. Annem de kırmızı rengini çok sevdiği için kırmızısını anneme almıştım. Ama Trendyol'dan almıştım. Bunları mağazadan aldım. Sonra kırmızısını anneme Trendyol'dan aldım. Ama iptal etti. Nedense göndermediler. Yani bir ay falan bekledim, göndermediler. Eğer mağazada kalmışsa kırmızısını da tekrar annem için alacağım. En sevdiğim tarafı da şu şekilde, bakın şu sapını şöyle taşıyabiliyorsunuz ve kesinlikle akıtma yapmıyor. 6 saate kadar da tutuyor. Vidalı kapak zaten. Bunlar gerçekten çok çok kullanışlı. İşe gidiyorsanız, dışarıda mesela atıyorum açık alanda parka falan gideceksiniz. Bununla şöyle elinize çayınızı kahvenizi koyun. Bunu da böyle tutun, gidin oturun için yani. Gerçekten güzel. Bu termosta kesinlikle tavsiye ederim. Linkini ben aşağı koyacağım ama Madame Coco mağazasına gitme şansınız varsa Madame Coco mağazasından almanızı öneririm. Niyeyse iptal etti çünkü. Bakın şöyle bir şey aldım. Bunu alalı bayağı oldu. Bu biraz örgü örenleri ilgilendiren bir şey. Bakın. Böyle yer belirleyici bunlar. Bu şekilde. Annem arıyor.
Bunlar bu şekilde yer belirleyiciler. Bunları örgü örerken takıyorsunuz. Bunlar normalde çok pahalı ama böyle yüzlüsünü ben çok uygun bir fiyata aldım. Zira 6 tanesini 60 TL'ye satıyorlardı. Ben 100 tanesini 40 liraya aldım. Bence iyi bir fiyat. Sonra şu şişler. Bu ayki favorilerimde bunlar da var. Çok güzel. Tamamen el boyaması ve örgüsü çok güzel. Bunlar Pony markası. Ve bunları yavaş yavaş bütün numaralarını koleksiyonuma ekleyeceğim. Örgü örmenin yanı sıra şiş ve tığları aynı zamanda bir koleksiyon olarak da her markadan, her numarasını vesaire topluyorum. Böyle de bir şeyim var. Nasıl diyeyim? Bu yani bazı insanların Chanel çanta koleksiyonu yapmasıyla aynı şey. Öyle düşünün. Ne yapacaksın o kadar şişi? Aslında bu numaradan var. Ama bu 9 milim. Benim 9 milim şişim yoktu. Bu 9 milim. O yüzden ilk 9 milimini aldım. Gerçekten çok güzel. Bir sonraki favorim de kış geldi ve sizinle kalpli bere videosu paylaşmıştım. Onun linkini buraya koyuyorum. Yapmak isterseniz. Bakın şöyle 40 santimlik şişler. Bunlar farklı milimlerde. Bunların bende olmayan diğer numaralarını aldım bu ay. Bunları geçen seneden beri var. Dedim ki bitmeden, çünkü bu marka Türkiye'de artık gelmiyor çok fazla. Geldiğinde de çok pahalı geliyor. Ve bunların fiyatları gerçekten çok uygundu. O yüzden bunların aldığım sitenin linkini bırakacağım. Aşağı kapıda ödemeyle, kartla, havaleyle istediğiniz şekilde alabiliyorsunuz. Sponsorlu değil bu video. Hepsi sadece önerim. Bunların linkini aşağı koyacağım. 40 santimlik misinalı şiş diye. Ona bakabilirsiniz. Yılbaşı yaklaşırken ben ajanda kullanma alışkanlığını gerçekten edindim sonunda. Her sene ajanda alıp alıp şey yapamıyordum, <laughs> kullanamıyordum. Şunu Trendyol'dan almıştım. Fabux'un 2020-2021 ajandası ve ben ajanda da spiralli şeyi seviyorum. Çünkü not almak kolay oluyor. Her zaman spiralli defter seviyorum. Çünkü yazması kolay. İçi şöyle kocaman kocaman. Yine başında böyle olmazsa olmaz stickerlar da var. Böyle renkli sayfalar da var. Şu şekilde. Özel günler yazıyor. Bir de şuralar büyük büyük. Mesela atıyorum şöyle göstereyim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bakın büyük büyük olduğu için rahat rahat not alabiliyorsunuz. Ve fiyatı uygun. En önemlisi fiyatı çok uygun. Bu ajandadan da linkini bulursam, Trendyol'da en son kalmamıştı. Linkini bulursam bunu koyacağım. Yılbaşı gelmeden belki arkadaşlarınıza hediye almak istersiniz veya ne bileyim kendinize almak istersiniz. Çünkü fiyatı gerçekten uygundu. 30 liraya mı aldım? 35 liraya mı almıştım bir şey? 2 aydır falan kullanıyorum çünkü. Oldu ben onu alalı. Sonra bu ay kitap Favorilerim var. Bu ay okuduğum ve okumakta olduğum kitapları göstermek istiyorum. Kitap okuma alışkanlığını günümüzde çok fazla insan kaybetti bence. Zaten çok da yoktu. Ama internet, sosyal medya, Reels, TikTok, YouTube derken bir sürü izleyebileceğimiz şey varken kimse kitap okumuyor bence. Aslında kitap okumak, yani bence bir insan kitap okumayı sevmiyorsa gerçekten yanlış kitap seçmiştir. Çünkü kitaplar, mesela her diziyi, her filmi nasıl sevmiyorsanız kendinize uygun kitabı da bulabilmeniz gerekiyor. Kitap okumak bence gerçekten çok önemli ve dalıp gidiyorsunuz, film izlemek gibi oluyor. Ama <laughs> okumayanlara anlatamam. Savaş sanatını okumamıştım. Aslında şöyle bir şey var. Savaş sanatını okumuştum ama küçükken okumuştum. Ve o zaman anlamamıştım ama okumuştum. Küçüktüm yani, ortaokuldayken savaş sanatını niye okuyorsun? Ve hiçbir şey hatırlamıyordum. O yüzden bu geçen aylarda Migros'ta bir kitap fuarı gibi bir şey açılmıştı. Oradan almıştım. Bunu okudum. Gerçekten herkesin okuması gereken bir kitap. Yine Aslı Kızmaz'ın Benden Ne Olur kitabının ikincisi. İlkini tek gecede okumuştum. Gerçekten hani sanatsal bir kitap değil ama güzel, akıcı bir dili var. Sıkılmadan okuduğunuz tatlı, eğlenceli bir kitap. O yüzden tavsiye ederim. Benden Ne Olur ilk kitabıydı. Bu ikincisi. Bu da Carrefour'da indirimdeydi. 11 liraya mı ne inmişti? O zaman aldım. Bunu da yine tek seferde okudum, bitirdim. Şu önceden alıp da bir türlü kafamı verip okumaya başlayamadığım bir kitaptı. Şu anda bunu okuyorum. Gerçekten çok güzel. Sanırım bunun devamı da var. Ben bunu D&R'dan okumuştum diyorum. Kitap alırken şuralarını okuyup alıyorum her zaman. Her kitap severin <laughs> yapacağı gibi. Bunun devamı da varmış. Devamı olduğunu bilmiyordum. Üzerine çünkü bir falan yazmıyor ama yazıyorsa da ben şu köşede bir yazıyormuş. O acaba birinci kitap anlamında mı? Neyse. Bunun devamı da varmış. Devamını da alacağım ama daha bitirmedim. Yarıya gelmek üzereyim. Buna yeni başladım. Gerçekten bu çok güzel. Fantastik kitap seviyorsanız ben çok seviyorum. Mesela Harry Potter inanılmaz seviyorum. Filmlerini 100 kere izlemişimdir. Her böyle kendimi böyle depresif hissettiğimde Harry Potter izliyorum baştan. Çünkü o dünya bana, veya Yüzüklerin Efendisi izliyorum. Gerçekten o dünyalar bana böyle bir kafamı dağıtıyor yani. İyi geliyor izlemek. Ama henüz Harry Potter serisini alamadım. Onu seri olarak almak istiyorum. Bir de şeyi, Yüzüklerin Efendisi kitaplarını da alamadım. Onları da alıp okuyacağım. Şimdi örgü örenlerle ilgili bir favorimi daha göstereyim. Bunlar benim Yurt dışına yaşayan bir arkadaşımın getirdiği tülipetimo redlerim. Bakın bunlar Instagram'da gördüğünüz zaten. Toplam 8 tane tığ var içinde. Şöyle göstereyim. Hepsini koyalım bakın. Şu şöyle bir kılıfı var. Bunu böyle doluyorsunuz. Eğer örgü örmüyorsanız bunu ne saçma favori diyebilirsiniz. Ama örgü örenler beni anlıyor. Bunlar Türkiye'de yok henüz. Geldiğinde size zaten söylerim Instagram üzerinden. Eğer örgü örmeye yeni başladıysanız kesinlikle tığınız Tulip Etimo veya Clover Amor olmalı. Eğer onları da ben de almak istiyorum vesaire derseniz bu tülipin fiyatları ve çeşitleri farklı. Siz gri saplı olanından alabilirsiniz yeni başladıysanız. Gerçekten bu ay en çok kırmızıları kullandım. Ben de bunun pembe seti de var. Örgücüler bilir pembe seti <laughs> çünkü almayanı dövüyorlar. Bir de pahalı, ucuz da değil ama ben alırken ucuzdu. 4-5 senedir pembe set var çünkü ben de kullanıyorum. Örgüyle alakalı favorilerim bitti. Şimdi size şey göstermek istiyorum. Saçla alakalı. Saçlarım benim boya ama çok yumuşak ve böyle sert sert durmuyor. Birinci sebebinin evde kendim boyuyorum. Bu olduğunu düşünüyorum. İkinci sebebi de saçlarıma iyi bakmaya çalışıyorum. Şu kardeşimin önerisiyle aldığım bir durulanmayan saç kremi. İnanılmaz bir şey. Böyle bir şey yok. Gerçekten yumuşacık yapıyor. Çok güzel kokuyor. Yani bu artık indirimde görünce stok olarak direkt alıyorum ben bunu. Ne yazıyor? Besleyen, şekil veren yağ kremi yazıyor. Durulanmaz kuru ve sert saçlar için. Bakın. Şöyle göstereyim. Bunu saçınızı yıkayıp havluyla kuruladıktan sonra sürüyorsunuz. Diplerine sürmüyorsunuz tabii. Sürüyorsunuz normal. Sonra saçınız kuruyor veya siz kurutun fark etmez, yumuşacık oluyor. Gerçekten bir deney derim. Bunu hangi arkadaşıma tavsiye ettiysem memnun kaldı. Bir de geçenlerde gratisten şöyle bir argan yağı argan saç bakım yağı aldım, onarıcı. Ve bu 10 liraymış normal fiyatı. Ve 5 liraydı. Ne çok ver dedim. 5 liraya inmişti. Gratis indirim olmuştu. Bunu görünce bir deneyeyim diye almıştım. Gerçekten birkaç kere kullandım ama hemen fark ediyor. Bunu böyle saç uçlarına özellikle sürüyorsunuz. En çok uçlar yıprandığı için. Bu da durulanmıyor. Bunu saçınıza kuruyken veya ıslakken kullanabiliyorsunuz. Sabah akşam bundan uçlarına sürüyorum. Bazen sadece günde bir kere sürüyorum ama gerçekten fark etti. Çok memnun kaldım.
Bir de bana Instagram'da falan sürekli maskara soruyorsunuz. Maskarada aslında 3 favorim var genel olarak. İlki Maybelline New York'un Super Lash'tı sanırım ismi. Maskarası. Ben ekstra siyah olanı kullanıyordum. Sonra Paradise maskarayı keşfettim. Onu da çok severek kullandım. 4-5 kutu bitirdim ondan. Son 6 aydır falan, 7-8 aydır belki. Belki bir sene olmuştur. Tam <laughs> bilmiyorum gerçekten. L'Oreal Paris'in Bambi Eyes maskarası. Bu böyle bir şey yok. Gerçekten tek tek ayırıyor. Şu an gözümde de var bakın. Görebiliyor musunuz? Gerçekten tek tek ayırıyor. Fırçası silikon fırça. Normalde benimkiler hep kıl fırçaydı ama silikon fırça olmasına rağmen tek tek ayırıyor. Ve ilk paketi açtığınızda, yani bunu ilk açtığınızda bile bulaşmayan bir maskara. Gerçekten bundan aşırı memnun kaldım. Ne zaman maskara sürsem, bunu sürsem maskarayı soruyorsunuz Instagram'da. O kadar fark ediyor. Yani maskara kullandığım zamanlarda en çok maskara ne diye sorduğunuzda hep bu var gözlerimde. Yani makyaj yapmayı seviyorum ama silmeye üşendiğim için çok da fazla yapmadığım doğru. Bir sürü makyaj malzemem var aslında. Ama olmazsa olmazım bu. Maskarasız bakkala bile gitmem. Yani maskarada takıntılıyım. Bir diğer önerim kaş sabunu. Kaç tane kaş jeli denedim. Hiçbir işe yaramıyorlar. Şeyi denemedim ama. Benefit'in kaş jelleri, kaş ürünleri çok güzelmiş diyorlar. Onu denemedim. Fiyatları çok pahalı gerçekten. Ona emin olamadım. O yüzden şimdi ona kadar para verene kadar şunu denedim. Bir seneden fazla oldu bunu kullanıyorum. Kaş sabunu. İçine böyle şeffaf bir sabun var. Parmağımı ıslatıyorum. Şöyle bunu üzerine böyle yapıyorum. Hafif nemlendikten sonra fırçası falan içinde çıkıyor zaten. Sonra kaşlarınızı tarıyorsunuz. Yani siz onu çıkarana kadar kaşlarınızı hangi şekilde taradıysanız öyle kalıyor. Dökülme vesaire asla yapmadı kaşlarımda. Ve düzenli kullanımda besleme vaat ediyor. Kesinlikle bu kaş sabununu öneririm. Markasını da bir söyleyeyim. Browax. Browax. Bunu aldığım siteyi açıklama kutusuna yazarım. Bir diğer favorim. Bu son favorim mi acaba ya?
Yok, bir tane daha var. Şimdi son favorim, oje sürmeyi çok seviyorum. Hatta bu videoyu şu an yükler yüklemez izliyorsanız Flormar'da indirim yapmış. Gidip mutlaka ojelere bakacağım özellikle. %40 indirim var ojelerde. Oje indirimi en sevdiğim indirim olabilir. Şu tırnağımdaki lila rengine takıntılı bir şekilde, tam böyle lila da değil de hafif pembemsi bir lila. Herkese yakışacak bir renk. Sürmesi çok kolay. Sağa sola bulaşmadan fıt diye sürülüyor. Flormar'ın Jelly Look serisinden bakın şu. Bunun da yine Flormar sitesinde linkini bulursam aşağı koyarım. Tender Lilac JL19 rengi. Bunu mutlaka Flormar mağazasına giderseniz bu rengi alın derim. Bu yaz kış sürülebilecek bir renk. Yani takıntılı bir şekilde sürekli aynı ojeyi sürüp duruyorum. <laughs> Gerçekten çok güzel rengi. Bir de ben kendin yap şeylerini çok seviyorum. Sürekli hiç elim boş durmaz ve ojelerim çok çabuk çıkar. Yani öyle ne bileyim, temizlik yaparken bazen eldiven giymeye üşenirim. Ya da eldivenim evde kalmamışsa, yırtıldıysa, yenisini almayı unuttuysam yine ellerimle bir şeyler yapmak zorunda kalırım derken ojelerim çok fazla çıkıyor benim. Ve bir işim varsa oje sürüp onun kurumasını beklemek bana zor geliyordu. Ama 2 senedir bu benim için hiç sorun değil. Çünkü şu arkadaş, bunu sürekli 2 senedir Instagram'da da paylaşıp tavsiye ediyorum. Essence'in oje kurutucu damlası. Gerçekten bunu ojeyi sürdünüz, bitti. Tırnak diplerine damlatıyorsunuz. Bu böyle damla şeklinde zaten. Bakın şu şekilde. Damla şeklinde. Bunu tırnak diplerinize damlatıyorsunuz. 1 dakika kadar bekleyin. Ondan sonra işinize devam edin. Ben mesela örgü örüyorum, atıyorum. Tığ, ip, herhangi bir şey hemen yapışıp iz yapabiliyor. Ama bu kurutucu damlayla gerçekten oje sürmeye hiç üşenmiyorum. Çünkü hemen kurutuyor. Aşırı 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 memnun kaldım. Oje sürmeyi seven herkesin evinde olması gerektiğini düşünüyorum. Bence o. Bir son favorim. Kış geldi ve ben ayakları çok üşüyen bir insanım. Öyle normal değil yani. Herkes rahat rahat otururken benim ayaklarım çok üşür mesela. O yüzden geçen sene de aynı botun grisini almıştım. Hem anneme hem kendime. Bu sene de bakın şu şekilde kendime pembesini aldım. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel bir bot. Bu botların linkini aşağı koyacağım. Eğer hala kendinize ev bot almadıysanız mutlaka bunu alın. Çünkü çok sıcak tutuyor. Anneme de lacivertini aldım. Aynı bot, sadece rengi farklı bakın. Şöyle içi tüylü tüylü ve aşırı sıcak tutuyor ve şekli de çok güzel. Ayakta güzel duruyor yani. Bakın. Güzel duruyor bence. <laughs> Öyle. Şimdi ne yaptığımı da size göstereyim. Bunları yapıyorum. Cumartesi günü şu an böyle geçiyor. Az kalsın unutuyordum. Instagram'da 1-2 ay falan oldu Instagram'da paylaşalı. Çünkü aylar önce aldım ama yeni kullanmıştım. Bir temizlik ürünü paylaşacağım. Gerçekten böyle bir şey yok. Böyle bir fiyat yok. Böyle bir performans yok. Önerdim. Herkes memnun kaldı. Instagram'dan takip edenler zaten çoktan aldı. Yedeklediler bile. Öyle söyleyeyim. Şu Asperox Sarı Güç. Bu. Böyle bir şey yok. 10 TL şu 10 TL BİM'den almıştım. BİM, A101, Şok, Carrefour. Bu 4 markette olduğunu biliyorum. Ama bazı yerel marketlerde de oluyormuş. Yani sizin çevrenizde bu 4 market yoksa büyük başka bir market varsa mutlaka Asperox Sarı Güç var mı diye sorun. Bakın hatta şöyle göstereyim. Ekran görüntüsü alın bunu bu şekilde. Sorun. Böyle bir şey yok. Bunu araba yağlarını falan çıkar, onları bile çıkarıyor. Bu benim gözüme nerede girdi? Bir sürü yağ çözücü kullandım. Hepimizin sevdiği o portakal kokulular falan, yani pahalı olanlar, ucuz olanlar. Her çeşidinde de ocağımda bir tane yağ lekesi vardı. Ve asla çıkmıyordu. Artık o kadar çıkmıyordu ki pes etmiştim. Yani son bir senedir o ocaktaki yağ lekesiyle yaşamaya alışmıştım. Sonra temizlik yaparken dedim ki bir bunu aldığımı hatırladım. Dedim bunu bir deneyeyim. Çıkaracağını sanmıyorum. O kadar ümitsizim ki yani yağ lekesinden. Çünkü bir senedir denemediğim ürün kalmadı ve o oradan çıkmıyor. Yapışmış, ocakla biri olmuş yani. Sinir oluyordum o görüntüye. Sonra bunu sıktım. Üzerine iyice sıktım. Ondan sonra böyle bir temizliğe devam ettim. Bir 5 dakika falan bekledi sanırım üzerinde. Sonra bir baktım. Yağlar böyle böyle kalkmışlar. Ovalamama bile gerek kalmadı ya. Hani ocak silme reklamları oluyor ya, böyle sıkıyorlar da böyle fış diye tertemiz oluyor. Aynı öyle oldu. Abartmıyorum. 10 TL'lik şu ürün BİM'den aldığım. Umarım zam yapıp insanların ulaşamayacağı bir fiyata falan getirmezler. Çünkü gerçekten o yağ lekesini çıkarttığı ve benim favorim. Favori temizlik ürünü ne diye sorarsanız şu. Şu ya. Ben artık ocak silmek o kadar zor gelmiyor ki bana normalde. Çünkü o yağ lekelerini falan çıkarmaya üşendiğim için ocak silmekten nefret ediyordum. Sıkıyorum ve sadece bezle siliyorum. O kadar. Sadece o da değil. Hani Çocuklu ailelerde mesela bana Instagram'dan gönderiyorlar kullananlar. Duvarı falan aşırı temizliyor. Yani duvarın önceki sonraki halini çekmiş bir takipçim. Yani tertemiz olmuş ya duvarı, çocukları herhalde çizmiş, boyamış falan. Halıya dökülen lekeler, halıdan kıyafetten çıkmayan lekeler hepsini çıkarıyor. Sadece yağ çözücü olarak değil, kıyafetinizde çıkmayacak bir leke damladı. Salça lekesi olabilir veya başka bir şey olabilir. Üzerine sıkın o lekeni ve onu çitileyin. Sonra makineye atın. Hiçbir şey kalmıyor. Öyle şey gibi, çamaşır suyu gibi oradaki lekede ağarma da yapmıyor. Yani kıyafetin rengini bozmuyor veya halının rengini bozmuyor. Gerçekten mesela çamaşır makinesinde kullanan da varmış. Ben kullanmadım ama biri de o şekilde yazmıştı. Beyazları attığında deterjan alıyor ya makine suyu. Deterjan aldıktan sonra deterjan gözünü açıp bundan koyuyormuş mesela deterjan gözüne tekrar. Ve böyle bir beyazlık yok diye yazmış. O kadar güzel ki gerçekten memnun kalırsınız. Bundan görürseniz bir tane alıp deneyin. Gerçekten başka yağ çözücü veya leke çıkarıcı hiçbir şey kullanmayacaksınız. Her yerde kullanılıyor. Öyle söyleyeyim. Derz aralarında da mesela kullanıp derz aralarını da beyazlatıyormuş. Ben henüz onu denemedim ama derz aralarını beyazlatıp memnun kalan da var. Siz de kullanırsanız ve beğenirseniz bana yorum olarak yazın. Farklı alanlarda kullanıp deneyenler falan Instagram'dan yazıyorlar. Ben de bunları zaman zaman paylaşıyorum. Bunları da kaçırmak istemezseniz Instagram hesabımı şuraya koyayım. Bu sefer de buraya koyuyorum. Instagram'dan beni takip etmeyi de unutmayın. Çünkü böyle şeyler de paylaşıyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Şimdi ben bir kahve alıp çalışmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu böyle hem tatlı öneriler yaptığımız, sohbet yaptığımız bir video olsun istedim. Çünkü böyle şeyleri gerçekten çok seviyorum. Siz de bana önerilerinizi aşağıya yazmayı unutmayın. Hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Instagram'dan beni takip etmeyi de unutmayın. Açıklama kutularında sizin için bir şeyler yazıyorum. Mutlaka oraya da bakın. Aradığınız cevapları orada da bulabilirsiniz. Çünkü bazen videoda söylemeyi unuttuğum şeyleri açıklama kutusuna her zaman eklemeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.